Hadi gel.
Geliyorum. Ne haber Ceren'im? Nasılsın? Hatırladın mı beni? Berkay ben.
Kestik. Baştan.
Dur bismillah. Daha ağzımdan iki kelime çıktı ya. Nasıl bir fiyasko yaratmış olabilirim? Ne oldu yine? Ne olmadı?
Oğlum Ceren'im o ne ya? Ceren'im o ne?
Ne?
Dümdüz girsene normal insan gibi işte.
Ya ben kendime hiç güvenmiyorum ya.
Kendine güvenmezsen bu işler olmaz. Ders bir. Hadi göreyim seni.
Yapacağım.
Hadi gel.
<clears throat> Tamam. Ne haber? Daha iyi misin? Berkay ben, hatırladın mı?
Merhaba. Ceren ben de.
Merhaba.
Çıkaramadım ama.
Ne demek çıkaramadım ya? Kızım geldim ya seni ziyarete falan. Hatta ben Berkay dedim. En büyük fanınım falan dedim sana.
Oo.
Hatırlasana şey yani ne? Olmadı mı? Baştan.
Demiyorum ben sana. Hiçbir şey demiyorum ya. Abi nedir bu geyik aşkı? Hemen böyle bir eril enerji falan.
Ne bileyim ya.
Benle konuşmuyorsun. Ceren'le konuşuyorsun.
Kim konuşuyormuş ya Ceren'le?
Kim konuşamıyor diyeceksin kardeşim. Kim konuşamıyor diyeceksin çünkü ben asla konuşamıyorum abi. Sabahtan beri ağzımdan iki tane mantıklı cümle çıkmadı ya. Ceren'e gideceğiz de güzelimi ziyarete. Bir giriş cümlesi arıyoruz. Yok, yok, yok olmuyor yani.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Hı.
Senin güzelin nişanlıymış.
Saçma saçma bir şey. Ne demek nişanlıymış ya?
Ben bugün hastaneye gittim ziyarete.
Hı.
O herif de yanındaydı.
Hangi herif oğlum? Kim herif? Ne diyorsun ya?
Nişanlısı. Sen unut o işi.
Sen hastaneye gittin. Kitle katliamından sonra iyilik mi yapmak istedin? Her şeyi biliyorum.
Bak ya hemen dedikodusu yapılmış. Kızım kırmızı ışıkta yanlışlıkla geçtim. Sen geceyi aldırma, boş ver.
Ne kırmızısı ne ışığı ya? Bir dakika kafa karıştırma. Ben bu kızı aylardır stokluyorum birader. Olsaydı bir nişanlısı ben bilirdim değil mi? Yok nişanlı mişanlı falan ya.
Var yerli çocuk. Hatta Arif abiden falan saklıyorlarmış herhalde. Bana da kimseye söyleme dediler. Ben de tamam dedim.
Ben şurada bir bayılıp geliyorum ya.
Ama sen bozma moralini ya. Şş. Tamam. Siz de bugün Alaçatı'ya gidiyoruz. Sana da belki bir Ceren buluruz ama belki.
Alaçatı'ya gitmek nereden çıktı?
Sürpriz. Çok eğleneceğiz.